Bu bisiklet benim değil. yirmi gün önce Alanya'dan sıfır bir tane bisiklet aldım. Bu hafta sonu cumartesi günü bisikletimi yıkadım, temizledim. Dükkanda içerisinde yarım saatlik bir saatlik işim nedeniyle oyalanırken biri gelip bir şahısın benim bisikletimi alıp yerine bu bisikleti bırakmış. Emniyete haber verdim. Emniyette bu konuda kameralardan bakıp şahısın benim bisikletimi alıp götürdüğünü görüyorlar. Bisikletin tekerleri patlak. Benimkinin her şeyi temiz sağlamken bunu bırakıp onu alıp gitmiş. Bisikletim dükkanın içindeydi. Buradan dükkanımın içinden alıp gitmiş. Yerine de o bisikleti bırakmış. Dükkan içinden çalınan malzeme.
Bisikletin değeri neydi?
Bisikleti Alanya'dan altı milyar yedi yüz elliye nakit bir parayla aldım. Evrakları da evrakları da bisikletin sepetin içinde.